Merhaba Mis Mutfak takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan'ın en özel lezzetlerinden biri olan Ramazan pidesi tarifi vereceğim. Bu tarifimi uygularken ekşi mayalı ekmeğimin yapım aşamalarını örnek aldım. Ama ekşi maya değil, her evde bulunabilecek yaş maya ya da kuru maya kullanabileceğiniz bir tarif. Dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık oluyor. Mutlaka deneyin. Şimdi yarım paket yaş mayamı yoğurma kabımın içine aldım. Yarım su bardağı ılık su ekliyorum ve bir tatlı kaşığı da şeker atıyorum mayanın daha iyi aktifleşmesi için. Bu üç malzemeyi karıştırdıktan sonra yarım su bardağı un ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp üzerini streç filmle kapatıp sıcak bir ortamda 2 katı büyüklüğe ulaşmasını bekleyeceğim. O arada hamurumu hazırlıyorum. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı ılık su ilave ettim ve kontrollü bir şekilde ölçmüş olduğum undan eklemeye başlıyorum. Ben un miktarını sizlere hamur toparlandığında söyleyeceğim. Gördüğünüz gibi oldukça serte yakın bir hamur. Hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Toplamda ben de 5 su bardağı un gitti. Klasik 200 mililitrelik bardakla. Hamurunuzu vaktiniz varsa mutlaka bir 10 dakika dinlendirin. Ben çok fazla bekletemedim, vaktim yoktu. Ve hazırlamış olduğum, aktifleştirdiğim mayamı hamuruma ilave ediyorum. Şimdi hamurla hazırlamış olduğum mayayı birbirine iyice karışana kadar yoğuruyorum. Bu işlemi elinizde de rahatlıkla yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi hamurun kıvamı daha da yumuşadı. Tam bir ekmeklik hamur dokusuna ulaştı. Dıştan içe doğru böyle katlayıp hamur yüzeyinin pürüzsüzleşmesini sağlıyorum ve üzerini streç filmle örtüp 1 saat sıcak bir ortamda dinlenmeye alıyorum hamurumu. 1 saatin sonunda gayet güzel bir şekilde mayalanmıştı. Artık tuzunu ve suyunu vermemiz gerekiyor. 1 tatlı kaşığı elinizde varsa kaya tuzu, yoksa normal sofra tuzu da kullanabilirsiniz. Ve 2 yemek kaşığı suyu hamurun üzerine ilave edip hamurumu dıştan içe doğru katlamaya başlıyorum. Yaklaşık 2-3 dakika boyunca aralıksız bu şekilde katlama yapıyorum. Ve daha sonra hamurumun üzerini streç filmle kapatıp en az bir 15-20 dakika dinlendiriyorum. Hamur yine mayalanmıştı. Tekrar ikinci kez katlama işlemini yapıyorum. Bu aşamalarda eğer hamur elinize yapışıyorsa hafifçe ıslatabilirsiniz elinizi. Bu şekilde rahatlıkla katlama işlemini gerçekleştirebilirsiniz.
Hamurumu 15 dakika boyunca tekrar dinlendirdim ve artık nazikçe değil biraz kabaca davranıyorum. Tezgahıma vura vura katlama işlemi yapıyorum. Bu yöntemle hamur yüzeyi daha pürüzsüz hale gelecek ve gluten açığa çıktığı için hamurunuz esnemeye başlayacak. Dokusunun ne kadar değiştiğini bu katlama işlemini yaptıkça göreceksiniz. 2-3 dakika boyunca vura vura katladığım hamurumu kendime doğru sürüklüyorum. Tabanını daha düzgün bir hale getirmiş olacağım böylelikle. Elimde 500 gram hamur var. 250'şer gramdan 2 adet pide hazırlayacağım orta boy. Bunlardan bir tanesini fırıncı cilasıyla, diğerini ise yumurtalı olarak hazırlayacağım. Yağlı kağıdımın üzerine birazcık galeta unu serpiştirdim. Elinizde kepek varsa çok daha güzel olur. Bir diğerine de birazcık mısır unu serpiyorum. Normal beyaz un da kullanabilirsiniz. Ve üzerlerini kapatıyorum. Kabuk tutmaması için yüzeyinin. O arada fırıncı cilasını hazırlayacağım. Bir cezvenin içerisine bir tatlı kaşığı un ve bir çay bardağı su ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Homojen bir hale gelsin, topaklanma olmasın ve ocakta bir taşım kaynatacağım. Fırıncı cilası ile yumurta sarısı kullanılan pidelerin arasındaki farkı sizlere birazdan söyleyeceğim. Şimdi hamurumun bir tanesini böyle çok ezmeden, kabarıklığını söndürmeden elimle esneterek açıyorum. İkinci hamurumu da aynı şekilde elimle çok fazla yüklenmeden kenarlardan biraz çekiştirerek büyütüyorum. Eğer çok ince pide seviyorsanız daha da büyütebilirsiniz. Bu tamamıyla sizin tercihinize bağlı. Hazırladığım iki pide hamurunun üzerini örterek tepsi mayasının gelmesini bekliyorum. O arada fırıncı cilası da soğumuş oldu hazırladığım. Tepsi mayası gelen hamuruma tüm yüzeyine eşit bir şekilde sürüyorum. Ve parmaklarımı bu cilaya batırıp çıkartarak hamuruma tırnak pide şeklini veriyorum. Çapraz yönden yine parmaklarımı cilaya batırıp çıkartıp baklava deseni veriyorum. Videonun sonunda göreceksiniz, fırıncı cilası ile yaptığım pide daha çıtır çıtır, yumurtalı olan ise daha yumuşak duracak. Fırıncı cilası ile yapılan pidenin yüzeyi daha ince kabuklu ve gerçekten çok çıtır oluyor. Artık ne tür bir pide seviyorsanız ona göre bu tarifi uygulayabilirsiniz.
Üzerine susam ve çörek otu serpiyorum. Pideniz kabarmaya başlayabilir. O arada çizgiler de belirginliklerini kaybedebilir. Bir bıçağın sırtıyla bu çizgileri tekrar belirgin bir hale getiriyorum. Aman dikkat edin, keskin yüzüyle değil bıçağın sırtıyla yapıyoruz bu işlemi. Ve ilk pidem fırına girmeye hazır. Diğer pidemi de yumurtalı olarak hazırlayacağım. Yine mayası gelmiş hamurumun yüzeyini ilk önce fırıncı cilasıyla kaplıyorum ve baklava deseni veriyorum. Pidemi şekillendirdikten sonra bir tam yumurta ve bir tatlı kaşığı yoğurdu çırpıyorum ve pidenin üzerine sürüyorum. Üzerine susam, arzu edenler çörek otu da serpiştirip önceden ısıtılmış 210 derecelik alt üst ayar fırında ve fırının alt köşesine su dolu bir kap koyarak yaklaşık yarım saat içerisinde pişmeye bırakabilir. Piştikten sonra ben hemen üzerini örttüm. Biraz içini çekmesini istedim pidenin. Bakın bu fırıncı cilası ile yaptığım pide ve ne kadar çıtır çıtır. Bu da yapmış olduğum yumurtalı pidem. Gördüğünüz gibi daha yumuşak. Nasıl bir pide seviyorsanız, ister çıtır çıtır ister yumuşacık, bu tarifle ona göre tercihinizi yapabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu, bereketli bir Ramazan ayı diliyorum. İnşallah yeni ve farklı tariflerle tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.